Evet, merhabalar. Ben Profesör Doktor Fatih Altıntoprak, Sakarya Üniversitesi Tıp Fakültesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı Başkanıyım. Aynı zamanda 2 yıldır Tıp Fakültesi Dekanlığı görevinde yürütmekteyim. Genel cerrahi eğitimi bildiğiniz üzere Tıp Fakültesinden mezun olduktan sonra tıpta uzmanlık sınavıyla uzmanlık yapmak üzere girilen bir bölüm ve yaklaşık 5 yıllık bir eğitim süreci var. Bu 5 yıllık eğitim sürecinin sonunda bir tez ile mezun olunuyor ve genel cerrahi uzmanı unvanı alınıyor. Genel cerrahi çok geniş kapsamlı bir branştır. Adı üzerinde genel cerrahi, sindirim sistemi, hepatobiliyer sistem, meme endokrin cerrahisi, acil cerrahi, travma cerrahisi, yanık cerrahisi, organ nakli gibi birçok alanda hizmet verebilen, birçok alanda müdahalelerde bulunan bir branş. Bu yüzden eğitimi biraz uzun sürüyor, biraz meşakkatli ve biraz özveri gerektiren bir eğitim sürecidir. Uzun nöbet saatleri olabilen, gerçi artık dinlenme süreci oluyor mutlaka. Nöbetten sonra hiçbir asistanımız, hiçbir uzmanlık öğrencisi göreve devam etmiyor. Normal gün içerisinde poliklinik hizmetleri, endoskopi hizmetleri, servis bakım hizmetleri, acil hasta değerlendirmeleri ve ameliyathane görevleri oluyor. Uzmanlık eğitimi sürecinde başlayan öğrencimiz kıdemine göre, deneyimine göre belli sürelerde her periyotta görevlendirilerek toplam 5 senenin sonunda her türlü alanda eğitimini almış ve tam donanımlı bir genel cerrahi uzmanı olarak buradan mezun oluyorlar. Uzun çalışma saatleri vardır, nöbetler uzun ve zordur ve sıkı bir eğitim, ciddi, disiplinli bir eğitim gerektirmektedir. Çünkü bir nevi usta çırak ilişkisidir. Öğreneceklerimizi bizler büyüklerimizden öğrendik. Şimdiki asistanlarımız, şimdiki öğrencilerimiz de bizlerden öğrenecekler. Bizler de bildiğimiz her şeyi onlara öğreteceğiz. Genel cerrahi doğası itibariyle insana direkt dokunan bir branştır. Ve bu yüzden çok dikkat gerektiren, çok konsantrasyon gerektiren bir bölümdür. Çünkü yapacağınız ufak bir hata telafisi çok zor olan sonuçlara sebep olabilmektedir. Bu yüzden eğitimi oldukça sıkı ve disiplinli bir eğitimdir. Böyle olmak zorundadır. Çalışma saatleri, ameliyatlar dedik, endoskopi dedik ama her şeyi de kötü söylememek lazım. Genel cerrahi gerçekten çok güzel bir branştır. Ben 20-25. Yılımdayım genel cerrahide ve hiçbir zaman pişman olmadım genel cerrahi seçtiğim için. Bugün olsa tekrar genel cerrah olur musun diye bana hep soruyorlar. Evet olurum. Çünkü çok severek ve isteyerek yaptığım bir sanat bu. Bu bir sanattır. Bu bir iş veya bu bir meslek değildir.
Sadece maaş almak için, sadece para kazanmak için yapılabilecek bir iş değildir. Hekimlik genel olarak bir sanattır, cerrahi bir sanattır, genel cerrahi de bir sanattır ve buradaki asistanlarımız, buradaki öğrencilerimiz bir sanat öğrenmektedirler. Genel cerrahi eğitimi aynı zamanda bir hayat eğitimidir. Çünkü her hasta ayrı bir hikayeye sahiptir. Her hasta farklı bir hayattır. Düne kadar veya bir saat öncesine kadar hiçbir problemi olmayan, hayatta her şey yolunda giden sağlıklı bir insan bir saat sonra tüm her şeyini kaybetmiş olarak, burada her şeyden kasıt sağlığını kaybetmiş olarak, çünkü sağlık bir insanın en büyük hazinesidir ve sağlığını kaybeden bir insan hemen hemen her şeyini kaybetmiş demektir. Bu tarz insanlar, bu tarz hastalarla karşılaştığımız, özellikle acil cerrahi servisinde travma hastalarımızda bu tarz hastalarla karşılaşıyoruz ve direkt onların hayatına dokunabilen bir branştır. O yüzden çok değerli, çok kıymetli ve severek yapıldığı zaman gerçekten paha biçilemez, karşılığı olmayan, maddi olarak karşılığı olmayan bir branştır. O yüzden ben hiç pişman olmadım. Tüm öğrencilerime de aynı şevkle, aynı istekle bu sanatı icra etmelerini tavsiye ediyorum. Kliniğimizden de bahsedeyim. Sakarya Üniversitesi Tıp Fakültesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı şu an için 10 öğretim üyesiyle hizmet vermektedir. Sakarya Eğitim Araştırma Hastanesi ile afilyasyon sistemiyle çalışıyoruz. Toplam 72 yatak kapasitemiz mevcuttur. Bünyemizde iki tane yan dalımız var. Cerrahi onkoloji ve gastroenteroloji cerrahisi. Bir endoskopi ünitemiz var. Cerrahi endoskopi ünitemiz. Her türlü endoskopik işlemin yapıldığı ERCP, endorektal ultrasonografi ve her türlü EMR, ESD gibi invazif işlemlerin de yapıldığı, günlük ortalama 50 hasta ile çalışan 4 aktif çalışma odası olan çok aktif bir endoskopi ünitemiz var. Günlük 4 tane ameliyat masamız oluyor. Acil ameliyat masamız oluyor. Polikliniklerimiz çok aktif olarak çalışmaktadır. İki tane yataklı servisimiz var. Bir tane yoğun bakımımız var. Hemen hemen her türlü cerrahi işlemi burada gerçekleştirebilmekteyiz. Böbrek nakli dahil. Her türlü cerrahi işlemi laparoskopik yöntemle, endoskopik yöntemlerle gerçekleştirmekteyiz. 5 senelik eğitim sonucunda asistanlarımız buradan mezun oluyorlar ve gerçekten tam donanımlı olarak bir uzmanlık eğitimi alarak buradan mezun oluyorlar. Aynı zamanda sadece mesleki gelişmeleri değil, bilimsel olarak gelişmelerine de çok önem veriyoruz. Asistanlarımızın bu asistanlık eğitimleri sürecinde mutlaka bilimsel toplantılara, kongrelere katılmaları, üst düzeyde katılımlarına önem gösteriyoruz. Birinci yıldan itibaren çeşitli bilimsel faaliyetlerde bulunmalarına, bir kongreye bildiri göndermelerine, sunum yapmalarına, Kıdemleri arttıkça kısa makalelerle başlayıp yayınlarını gerçekleştirmelerini hedefliyoruz ve asıl amacımız buradan mezun oldukları zaman bir akademik kadroya başvurabilecek düzeyde bir bilimsel dosya ile buradan çıkmaları ve bugüne kadar da bunu başardık. Buradan çıkan bütün arkadaşlarımız birçoğu çeşitli yerlerde bilimsel faaliyetlerde bulunabilecek seviyede bir dosyayla buradan ayrıldılar. İnşallah bundan sonra da devam ederiz. Son cümlem, genel cerrahi evet biraz zor olabilir, biraz meşakkatli olabilir, uzun çalışma saatleri olabilir, çok sorumluluk gerektirebilir ama gerçekten inanılmaz güzel, karşılığı paha biçilemez olan ve direkt insanlara dokunabildiğiniz, direkt insanların hayatına temas edebildiğiniz bir bölümdür. Severek yapıldığı sürece başarısız olma şansı yoktur. İnşallah genç arkadaşlarımıza güzel örnek olmuşuzdur. Teşekkür ediyorum.